A K P Mersin Milletvekili Zeynep Gül Yılmaz, Mersin Erdemli ilçesinde aracını çeviren trafik polisine önce uzaklaş, içeri çemkiriyorsun, tükürük geliyor dedikten sonra şerefsize bak şeklinde hakaret etti. Bir de olay görüntüleri sosyal medyaya yansıyınca polislerin açığa alınması Türkiye'de hukukun üstünlüğü yerine üstünlerin hukuku olduğunu göstermez mi? Yani olayın sonu böyle mi bitti bilmiyorum. Başını duydum ama sonunu bilmiyorum. Ya polisler açığa alındı mı? Onu bilmiyorum. Ama elbette ki bu çirkin bir şey. Yani milletvekili oldun, ne oldun? Hani hakimiyet milletin de, milletin efendileri olmuşlar. Onlara kimse bir şey soramaz. Onlara kimse bir şey diyemez. Elbette bu şekilde davranması kınanacak bir şeydir. Hele bir kadına hiç yakışmaz. Bu e, iktidarın, milletvekillerinin yukarıdan aşağıya hepsinde bir şımarıklık olduğunu, hepsinin iyice azdıkça azdığını gösteriyor. Artık çığırından çıkmışlar. Herkes nerede imkan bulursa memleketi soyuyor. Nerede imkan bulursa başkasını eziyor. Böyle bir memlekete döndük. O polise yapılan tabii ki kınıyorum ama şu da bir gerçek ki polisler de çok kimselere benzeri şeyler yapıyorlar. Nice küfürlerine şahidiz. Nice darplarına şahidiz. Nice defalar bize de zulmettiler. Biz onlar hakkında şikayetçi olduğumuz zaman savcılık hiçbir işlem yapmadı, kovuşturmaya yer olmadığına diye direkt karar verdi. Elimizde şahit var, video görüntüleri var, darp raporu var adli tıptan. Hangi polisin yaptığı da belli. Bu kadar delillerle, belgelerle gidiyorsun savcıya. Polisin savcısı, polisin savcısı, milletin savcısı değil, polisin savcısı olduğu için polisi koruyor ve siz bir şey yapamıyorsunuz ve polis hakkında dava açtıramıyorsunuz. Polis ananıza sövse bir şey yapamıyorsunuz. Şahit de olsa, görüntü de olsa, e, her şey olsa bir şey yapamıyorsunuz. Kılıfı kolay. Tam görüntüden tam anlaşılamadı. Tamam, bitti. Polis serbest.
Ama bizim arkadaşlarımızı maskeli olduğu halde tak diye hepsini tanıyıp hepsine para cezası gönderiyorlar. Ama polisi şahit de olsa, yüzü açık da olsa, kamera görüntüsü de olsa savcı mahkemeye vermiyor. Polis bu kadar yaptığının cezasını çekiyor herhalde. Sen millete bu kadar yaparsan işte bir gün sana da böyle davranan milletvekilleri olabilir. O kadının yaptığını kınıyorum. O meselenin bir tarafı, ama polis de çok insana böyle davranıyor. Onları da kınıyorum. Bizim başımıza geldiği için biz kendimizden biliyoruz. Arkadaşlarımıza darp ettiklerini bizzat gözlerimle şahidim. Videolar var. Ama savcı memleketin savcısı değil, polisin savcısı olduğu için hiçbir şey yapmadı. Ben ne saygı duyacağım böyle savcıya, böyle hakime? Ne acıyacağım ben böyle polise?